Hanımlar, beyler, 21. yüzyıldayız. Dünya artık wow dedirtmeyen hiçbir şeyle yetinmiyor. Şirketler rakipleriyle benzer şekilde düşünürlerse başarılı olamıyorlar. Bireyler her zaman meslektaşlarıyla aynı fikirleri ortaya koyarlarsa ilerleyemiyorlar. Hepimiz wow ürünlere, wow fikirlere ve wow çözümlere susamış durumdayız. Bu heyecanlı yeni oyunun adı yaratıcı düşünme ve inovasyon. Hepinizin bildiği gibi ne yazık ki wow olanın bulunması hiç de kolay olmuyor. Peki bu wow fikirleri nasıl bulabiliriz? Çoğu yaratıcı düşünme uzmanı size beyin fırtınası, yanal düşünme, ışınsal düşünme ve ayrı düşünme gibi teknikler kullanarak körü körüne ve gelişi güzel her yöne doğru zihinsel olarak ateş etmenizi tavsiye edeceklerdir. Peki bu teknikler gerçekten işe yararlar mı? Evet, bazen işe yararlar. Ancak hepsi de çok zaman ve enerji gerektirirler. Peki bunlara bir alternatif var mı? Önce Picasso'nun yaratıcı düşünme süreci için ne dediğine bir bakalım. Ben aramam, bulurum. Picasso bu cümlesiyle yaratıcı fikirler bulmak için her yöne doğru körü körüne ateş etmediğini söylemektedir. ASIT yani alternatif sistematik inovasyon teknikleri yaratıcılık için körü körüne ve gelişi güzel yeni fikirler aramalara bir alternatif sunmaktadır. ASIT yaratıcı düşünme ve inovasyon tekniği yeni fikir aramanıza değil, direkt yeni fikir bulmanıza yardım etmektedir. Peki bununla neyi kastediyoruz? ASIT, sistematik, kademeli ve disiplinli bir yaratıcı düşünme tekniğidir. Sizi güdümlü bir füze gibi heyecan verici bir şekilde yenilikçi fikirlere doğru götürür. Bu fikirlere ASIT fikirleri ya da ASIT çözümleri denmektedir. O halde gelin bir ASIT çözümü örneğine bakalım. Dünyada pek çok güzel köprü inşa edilmiştir. Bunların en iyi örnekleri arasında Londra'daki Tower Köprüsü, San Francisco'daki Golden Gate Köprüsü ve Sydney'deki Harbour Köprüsü vardır. Bu mühendislik şaheserlerinin her biri çok güzel ve eşsizdir. Ancak köprülerin temel tasarımı yıllardır hiç değişmemiştir. Bu gerçek hem sabit köprüler hem de açılan köprüler için geçerlidir. Devrim niteliğinde tasarımı nedeniyle çok dikkat çekecek, enerjiyi verimli kullanarak açılacak bir köprü tasarım işi size verilseydi ne yapardınız? Aslında birisi bu görevi sizden önce üstlenip İngiltere'de Newcastle'da Millennium Köprüsü'nü inşa etmiştir. Alışılagelmiş düz çizgi konfigürasyonu yerine bu köprü eğimli bir çizgi şeklindedir. Bunun nesi iyidir diye sorabilirsiniz. Tasarımın ustalığı köprünün açılma şeklinde yatmaktadır. Tüm yapı gemilerin alttan geçmesi için kapalı bir gözün yavaşça açılması gibi bir geçiş kemeri oluşturarak yukarıya doğru dönmektedir. Bu mekanizma ile köprünün açılması için enerji o kadar verimli kullanılmaktadır ki her açılışın maliyeti 4 İngiliz sterlininden daha az olmaktadır. Bu parlak ve benzersiz bir fikirdir ve iyi bir ASIT çözümü örneğidir.
Siz de yalnızca asit yaratıcı düşünme tekniğini öğrenerek bunun gibi parlak fikirlerin seri üreticisi olabilirsiniz. Asit'in temel ilkesi heyecan verici yaratıcı fikirlerin çoğunda ortak bazı özelliklerin olmasıdır. Bu ortak özellikleri tanımak, yaratıcı düşünmenin ve yeni fikirler bulmanın en iyi yoludur. Diğer şeylerin yanı sıra Asit size 5 benzersiz düşünme stratejisi veya diğer bir deyişle fikir üreten teknikler öğretmektedir. Bu stratejiler sizi problemin ortaya konulmasından itibaren adım adım başka şekilde düşünülmesi imkansız olacak orijinal ve şaşırtıcı bir çözüme götürecektir. Her strateji sizin orijinal fikirler listenize yenilerini eklemenize yardımcı olacaktır. Bu teknikler sizi hem problem çözümleri için hem de rekabette sizi ön sıralara getirecek yeni ürün çözümleri için yönlendirecektir. Bakın, asit yaratıcı düşünme setini kullanan bir kişi bu eğitimle ilgili neler söylüyor. Asit halen Ford, Intel ve Motorola gibi pek çok büyük şirket tarafından öğreniliyor ve uygulanıyor. Ford Motor şirketinde 1000'den fazla çalışan bu yöntemin kullanılması konusunda eğitim almış ve o zamandan bu yana pek çok yaratıcı çözümler bulmuşlardır. Bu çözümlerin bazıları da patent almıştır. Asit yaratıcı düşünme eğitimleri şu anda dünya çapındaki çeşitli üniversitelerde tam kredili dersler olarak okutuluyor. Ayrıca asit yaratıcı düşünme konusundaki makaleler dünyanın önde gelen birçok bilimsel dergilerinde yayınlanmış ve ödül almıştır. Bu makalelerde ASIT'in yaratıcı çözümler bulma şansını artırmadaki etkinliğini kanıtlayan çok sayıda deneysel çalışmalara da yer verilmiştir. Ve şimdi de asit yaratıcı düşünme teknikleriyle kendinizi geliştirmeniz için sizi davet ediyoruz. Kesinlikle bu fırsatı kaçırmayın ve asit yaratıcı düşünme eğitimiyle mucit olmanın keyfini yaşayın.